Neyse. Goat Muat oynayacağız yani artık, ne yapalım. Gelen var ama. Buraya gelen var. Buraya gelen var. Hı? Çok adam geliyor ya. Sıçtık kanka. Bilmiyorum. Semih'i takip et bari. Semih'le beraber ölelim. Dal kanka dal. Dalmazsan halin Arap.
Aujourd'hui,
Zaten burada silah vermiyorlar herhalde. Kanka ölüyor mu?
Les Sweaty.
Değilsin burada. Bir burada.
Lorinda Diaz. Lorinda Diaz.
Vurdum onu. Kanka bizim Semih tüydü galiba.
Lorinda. I don't care.
Bir benim burada.
Lorinda Diaz 27.
Ya binayı da tanımıyoruz ki. Şimdi nereden gelecek adam? Ya buradan girişi var mı?
Et
Yok mu?
voilà. I don't care.
Bir benim burada.
Agressif. Agressif.
Emrah herif dibimde yürüyor lan. Aa burada burada. Burada burada.
Çakal. Çakal. Adamı böyle aklına alırlar. Ya kardeşim şu loot konusunda çok. Allah razı olsun adama ya. Vallahi. Mekan cennet olsun. Herifin mekan cennet olsun kanka. Ama direkt ölmedi ha. Bir arkadaş daha var. Ya ben daha güzel ses kasacağım da yanımdan ses geliyor ya. Kanka o zaman şuradan gelecek. Ha burada burada. Ha geldi. Sola geçti. Açıkta yakalarsa burada eller bizi. Soldan gelecek.
Tu pourrais donner toute ma
Şu alttan bir yerden girer büyük ihtimal. Bak şuradan gelecek büyük ihtimal. Aa orada. Buradan sıkıyor biri. Ama hangisini vurdu? Ya vuramazsam beni de vurursa? O zaman hayırlı işler. Biri şuradan sıkıyor bak dikkat et. Biri oradan sıkıyordu. Biri de şu tünelden sıkıyordu. Ah, çıktılar lan yukarı. Bize çıkak kanka. Hele bir gel. Semih'e yazsan nasıl çıktınız kanka oraya diye.
Bizi alttan basak mı lan? İndiler zaten, onlar da indi aşağıya. <clears throat> Aa burada. Bak kendini küçük görüyorsun. Yapma. Dışarı temiz ya. Niye içeri geziyoruz ki biz? Çocuğum yok zaten. Korkmadığım halde bile çocuğum yok yani. Sen düşün ya. Bir yana da olmasın ya, olmaz diye. Aa bak böyle şeylerden tırmanıyorlar kanka, görüyor musun? Ama sadece ehliyeti olanlar mı sürebiliyor, ne yapıyor? Oğlum kim orada? Uy, kim var burada? Aa yeni silah var lan. JS9. Güzel mi? Allah var ya. Ne bak. M416'yı fulllemiştik ama. Neyse. Aa 42 mermi oluyor lan. He. Çok iyi yaptım biliyor musun kanka? Hani böyle yerimiz belli olsun. Gelin bizi elleyin dermiş gibi oldu. Çok iyi yaptın kanka. 4x bıraktım oraya. Zaten sen 4x var demedin mi işte? Oha lan, alan çok uzak lan. Semih şu anda çok mutludur ya. Ya ben biliyorum bunlar çok iyi oynuyor bunlar. Bizim adam geliyor ciple. Abi biz genç. Yürü yürü. Genç ne yapıyorsun? Gelsene arabana. Bin arabana. Hadi götür bizi. Ne yapıyorsunuz lan? Sür kanka ya.
Bunları önden sal. He? Evet. Onlarınki Maserati, bizimki şey işte. Hyundai. Adam var lan. Adam bir tane sniper attı önümüzde. Niye o bizi vursa kanka? İçimden bir ses düşeceğim diye bana. Yani ben bunu kastetmemişim ama düşeceğiz diye. Tam önümüzde, tam önümüzde. Ya niye silah çekemiyorum ben bunda? Abi çekiliyormuş lan. Yürü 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 yürü. Engele bak lan. Oha! Oğlum ne sprey attım lan. Kanka şurada bir yerde bizi tükürün artık. Loot yapalım. Adam ezme. Valla kan çıkar ha. La bu ne? Ne aldım ben ya? Ha, yelek almışım, tamam neyse. Kanka. Uzatılmış şarjör bak da ben biraz P90 falan şey bulsam iyi olur. 556 istiyorum. Şey 556 diyorum ya, şu sarı mermilerden. Heh, oh be. Sarı mermi ya işte. Sağ olsun öldürdüm, adamda hepsi varmış. Hele bir gel.
Onu işaretlemiş lan. İşaret ne var? Ben bakayım bayağı. Sen dur. Ben bir bakayım. Transformers. Ha şey işaretlemiş ya. Bırak da silah işaretlemiş manyak. Ne yapacağım senin bıraktığın silah? Ay burnum kaşıdı. Semih'e havamızı atalım. Semih bize hava attı ya ciple. Ne oluyor lan orada? Biri dayak yedi galiba. Bir şey denk geldi birine. 70 adam gibi ya. Adam önümüzde lan. Semih gibi bizi satıyor ya. Niye böyle yapıyorlar? Aksiyon Migros'ta yok mu? Ya da Pekdemir'de falan. Arkadan sıkıyor lan.
Bilmem. Neden şu önümüzden adam çıkacakmış gibi hissediyorum biliyor musun? Şu tepeden böyle çıkacaklar sıkacaklarmış gibi. Yazık adam dua eder gibi, dua eder pozisyonda kalmış. Bu uçakta yok, bunda da yok. Aha bir baskı. Bizim hedefimiz online adamlar. Yürü kanka, SF yürü. Gel gidelim SF ile. Ulan Semihgil. İnşallah geberirsiniz lan Semihgil. Yürü yürü. İşte Türkler de satıcı oluyor ya. Ama düşerlerse var ya hiç kaldırmak için uğraşmayacağım ha. Gebersinler. Bence hiç kaldırılmayı da hak etmiyorlar. Adam olanı kaldıracaksın. Bunlar adam değilmiş. Ha bunlar ne lan? Ha gene P. Yeni silah mermileri istiyor, istiyorsan bak. İsteyeyim mi? İstemiyor mu? Tamam istemiyorsan yürü o zaman. Bunlar 8x'im var benim. Kanka bunlar oradan öyle kaçtıysa demek oradan 10 oyuncu var. Çünkü kaçıyorlar şu an. Topu. Yok lan drop'a gidiyorlarmış. Sonları olacak. Fight'a girdiler. Öyle mi garibanlar ölsün orada. Ha? Ne yapacağız? Bizimkilere mi destek vereceğiz? Bize ne lan? Boş ver ya, gebersinler. Dayak yediler ama biraz.
Aa bak gördüm adamı. Kayalıktalar evet. Ben şu üsttekini alacağım. La. Aldım. Evet. Biraz dışarı mı oynayalım? Alandan da fazla uzaklaşmayalım ya. Kaldırdı büyük ihtimal o. Geride çekilebilirler. Her şey yapabilirler kanka. Her şey olabilir. Tazele kanka, ben tazeleyeyim bir. Aynen. Aa gidiyor gidiyor, ona gidiyor. Zaten yelekleri melekleri kalmadı zaten ya. Mahvettik. Kaskını kırdım zaten birinin ben. Yok ben ötekine sıktım ki. Ben senin sıktığına sıkmadım. Ben senin sıktığına sıkmadım. O sıktığını sen kendini düşürdün. Ben hiçbir şey yapmadım ona. Ben üsttekine sıktım. Direkt kafasına tek attım.
Itashi, Itashi,
<laughs> Semikili oraya gönderdim adama. <laughs> Adam döndü. <laughs> Direkt düşürdüm. <laughs> Oy. Evin oradan sıktılar. Evin oradan sıktılar. Evet. Ha burası Semikili. Bomba da yerleştirmiş lan. Semih. Ukraynalılar. Güzel bir maçtı ya.